Merhaba, Ra'nın Gözü Podcast serisine hoş geldiniz. Bugün hoşlanmadığım, beğenmediğim, karşı olduğum, hatta bazıları için ya bunlar yasaklansın dediğim on tane maddeyle geldim ve şimdi sırayla onları paylaşacağım. Bir numara, yeni yıla giremeyenler. Evet, doğru duydunuz. Bunlar bir Ocak günü öğlen saatlerinde ortaya çıkarlar ve ne oldu yani? Hiçbir şey değişmedi. Yeni yıl ne oldu? iki bin yirmi dört oldu, iki bin yirmi beş oldu. Hiçbir şey değişmedi. Hayatımızda hiçbir şey değişmedi diye ortada dolaşıp dururlar. Buradan o kişilere sesleniyorum. Birincisi, bunu yapmalarını yasaklıyorum. Lütfen bir daha duymak, görmek istemiyorum. İkincisi, arkadaşlar, bizi yani yeni yıla gayet rahatça elini kolunu sallaya sallaya girenleri, girebilenleri rahat bırakın. Anlaşıldıysa ikinci maddeye geçebilirim. İkinci madde şiir. Şimdi ben aslında şiire karşı değilim. Yani şiirin kendisine karşı değilim. Hatta şunu da söylemem gerekiyor. Böyle çok şiir seven, şiir okuyan, şiirden hoşlanan bir tip değilim. Buna rağmen karşı değilim. Tolere edebilirim. Ama ben her şeyin üzerine şiir dökenlere karşıyım. Yani ben de şöyle bir şey oluşturuyor. Böyle bir gündelik bir konuşma geçiyor. Araya böyle laps diye bir dörtlük söylüyor falan ve böyle uzun uzun bakıyor sana. Sen o sırada, yani ben o sırada şöyle düşünüyorum. Ya arkadaşım, ben senin pilavına ya da yediğin her şeye ketçap sıkıyor muyum? Niye her şeyin içine şiir sıkıyorsun? Neden bunu yapıyorsun? Yani şu an yeri mi? Yani. Şimdi e, birkaç tane örnek paylaşacağım maruz kaldığım. E, yani buna şey diyorum, ben zaman zaman şiirleniyorum <laughs> resmen ve ben bana bunu yaşatanlara şiiri yasakladım. Şimdi birinci örnek, e, bir sofrada oturmuşuz, işte tost bilmem ne, daha böyle kahvaltılık bir şeyler yeniyor. E, kahvaltı saati değil çünkü ben zaten kahvaltıyı böyle çok sevmem. E, kahvaltı saatlerini de kaçırırım genelde, neyse. Ve böyle tam yemeğe başlayacağız, biri duruyor şey diyor. Arkadaşlar, yemek yemek üstüne ne düşünürsünüz bilmem ama kahvaltının mutlulukla bir ilgisi olmalı. Böyle bakıyoruz, boş boş bakıyoruz ve hemen şey diyor, Cemal Süreya. Ya pardon, yani hani biz şey için mi sessiz kaldık orada? Hani kimin bunu yazdığını bilmiyoruz, kimdi acaba diye mi böyle bir sessizlik oldu? Hayır, yani çok gereksiz bir şey olduğu için ve buradan e, Cemal Bey'e de şöyle bir mesajım olabilir. E, yanlış düşünüyorsunuz beyefendi. <laughs> Yani mutlulukla kahvaltının bir ilgisi yok. Çünkü ben kahvaltı sevmem ve mutlu bir insanım. Ha, kahvaltı yapıp sevip ona ulaşınca çok mutlu olan insanlar vardır ama Yani neyse o, o kısma da çok girmeyeceğim de. Ee, yani be-, benim tostla arama girmesi gereken bir şey olduğunu düşünmüyorum ve genelde bunu söyledikten sonra ortamdaki yoga sessizliğini vay be çok etkileyici bir laf söyledim, çok etkiledim falan gibi de algılıyorlar. Bunu da düzeltmek isterim. Hayır. Yani biz senin bunu neden yaptığını algılayamadığımız için, ne oluyor ki şimdi falan dediğimiz için ve sonra sen gidince senin arkandan aramızda ne, ne yapıyor falan dediğimiz için o sessizlik oldu. Bunu da eklemek isterim. Ha burada şey parantezim var. Bazıları böyle çayla çok romantik ilişki kuruyor. Çay, çay seven insan, çay sevmeyen olur mu? Çay içmemek falan. Buna da ben çok maruz kalırım. Çünkü ben çay sevmiyorum. Siyah çaydan bahsediyorum. Gerçi yeşil çay da sevmiyorum. Ve siyah çayı da yeşil çayı da e, içmiyorum yani. O yüzden çok böyle bazen seni hiç tanımayan, gittiğin yerde çalışan kişiler bile nasıl yani çay içmiyor musunuz, hiç mi içmiyorsunuz falan derler ve sonra çayla ilgili bütün anılarını anlatmaya çalışırlar. Nasıl ona iyi geldiğini, çayın işte nasıl bütünleştirici falan böyle yani neyse onlar hakkında çok konuşmayacağım deyip parantezi kapatayım. Şimdi ikinci şiir örneğimi vermek istiyorum. Bir ortamda finansal bir şey konuşuyoruz. Maliyetlerle ilgili ve bir fiyat belirlememiz gerekiyor. Ve tabii ki ister istemez aramızda şey konuşmalar geçiyor. Ya işte şunun maliyeti çok arttığı için, şuna şöyle olduğu için böyle böyle falan filan. Biri durduruyor bizi ve araya giriyor. Bedava yaşıyoruz, bedava. Hava bedava, bulut bedava, dere tepe bedava ve yine yoga sessizliği. <laughs> Okey. Yani şu an bana hiçbir şey, yani bana gel- gelen bir şey yok şu an. Yani hiç hiçbir etki yok. Hiç etkilenmedim. Hani yani Orhan Veli'ye de diyecek bir şeyim yok. Böyle onu yanlışlamayacağım yani. Okey, kendi düşüncesi ama hani ne oldu şimdi? O toplantıda bunu söyledin, ne oldu? Hani biz böyle daha romantik bakmaya mı başladık? Maliyetleri mi etkiledin? Ne oldu? Sen bizden ne istiyorsun ya? Evet. Şimdi diğer örneğime gelelim. Ee, bir organizasyon için kalabalık bir grupla bir şeyin saatini ayarlamaya çalışıyoruz. Şimdi şöyle de bir durum var. Onlar önden toplanacaklar, bir şey hazırlayacaklar. Ben sonra yanlarına katılacağım. Yani onların en az bir saat çalışmaları gerekiyor. Ben de diyorum ki kaç gibi gelsem, katılsam acaba daha uygun olur falan. Ve yani hep bana mı denk geliyor? Aralarından biri dönüp şey diyor. Böyle ortama da kendini böyle bir bana dönüyor bir onlara bakıyor falan. Öyle bir zamanda gel ki vazgeçmek mümkün olmasın. Ben de tabii ki kapı duvar ve şöyle bir soru. Yani on bir mi? <laughs> Yani bunu mu almamam lazım yani? on biriyim, siz onda başlasanız ben on birde mi geleyim falan. Tabii sonra da işte ne kadar hiç şiirden anlamayan insan, şiir sevmeyen insan, ruhsuz bilmem ne. Ya senin yaptığın ne şu an? Ne yapıyorsun? Kendinde misin sen? Yani sen şükret ben e, hastaneyi aramadım. Yanınızda gömlek getirin, burada biri var demedim.
Evet, son olarak şu şiir örneğimi. Ay benim de içim ne kadar dolmuş. Bak onlar sayesinde bu şiirleri not alıp e, şiir konusunda kendimi geliştirecek kadar ilerlemişim. Son örneğimiz bir konuşma, yine bir kriz yaşanmış iki kişi arasında ve ben orada şöyle bir bilgi paylaşıyorum, yorum yapıyorum ya da işte yaşanan şey kişisel bir durum değil. Bunu kişiselleştirmeyelim, bunu kişisel algılamayalım. E, bu herkesin herkese zaman zaman yapabileceği bir şey falan diyorum. Böyle bir şeyler söylüyorum, söylüyorum ve sonra maalesef ağzımdan şöyle bir şey çıkıyor. Diyorum ki herkes bazen herkes gibi davranır. Yani herkes bazen herkes gibidir. Hop hemen biri dönüyor şey diyor. Maziye karışıp sevda yeminim. Bir anda unuttum seni eminim. Kalbimde kalbine yok bile kinim. Bence artık sen de herkes gibisin. Aa, çok etkilendim. Çok etkilendim gerçekten. Ya muhtemelen bunu yazan kişinin adını unuttum ama yani şiir ustası olmadığımı söyledim size daha önce. Sadece bunu not almışım. Yani ayrıldıktan sonra dost kalalım ya da işte hani kötü olmayalım ama artık aşko kuşku diye kaydetmem seni. İsminle kaydederim telefonuma. Neden? Çünkü sen artık herkes gibisin <laughs> gibi bir şey üzerine yazılmış bir şiir. Yani benim orada yaptığım e, objektif bakmak, kişisel algılamamakla ne alakası var? Yani e, ve onların sana yaptığı işte sen şiirden uzaksın ya da şiir hayattır, hayat şiirdir şeyine sen karşı durduğun için seni ötekileştirmesi. Yani arkadaşlar lütfen dört tane örnek verdim. Hangisi cuk yerine oturuyordu ya da hangisinde sorun bendim? Bence şu an dinleyen herkes bana hak vermiştir. Hak verenlerle üçüncü maddeye geçebilirim. Üçüncü maddemiz beyaz ışık. Yani bir estetik katili desem yeridir. Her şeyi çirkinleştiren, bütün enerjiyi böyle Harry Potter'daki ruh emiciler gibi beyaz ışık koy, zaten ruh emiciye gerek yok. Yani bütün güzelliği, aurayı, her şeyi emer götürür. Evde, işte, okulda, asansörde berbat bir şeydir. Hayattan soğutur seni ya. Yani benim bir mekanda uzun süre kalamamam, eğer öyle beyaz ışıkla donatıldıysa bir alışverişi yapamamam falan söz konusudur yani. Bence yasaklanmalıdır ve üretimi durdurulmalıdır. Halbuki sarı ışık öyle mi ya? Yani her şeye daha bir güzel enerji verir, aura verir, rengini güzel gösterir, ortamı yumuşatır. Zaten yani her şeyi geç böyle. Çok standart birkaç tane şey söyleyeceğim. Şimdi de dekor e, üzerine konuşacağız birazcık. Hangi mekan olursa olsun bak. Formülü veriyorum. Kağıtlar, kalemler hazırsa. Sarı ışık Şık güzel bir kahve makinesi ve çalışıyor olması ve kahvenin kokusu. Ondan sonra mumlar, kitaplar, kitaplık ve taze çiçek. Bunları bir araya getirdiğin zaman, bir yere koyduğun zaman, ya tabii ki laps diye koymayacaksın, oradan buradan toplayıp bir uyum falan da söz konusu. Ama yani o yerin bir kalitesi artar, bir güzel olur, bir estetikleşir yani. Ben böyle düşünüyorum ve beyaz ışığın gerçekten bu seneye gelmişiz kaç bin yıl sonra insanoğlu hala devam ediyor olması, bize o çirkinliği sunması falan gerçekten beni çok üzüyor. Dört numara blok mesaj ya da e, benim dünyamdan bakılacak olursa yani mesaja şunu ekleyebilirim. Hayat hikayesini barındıran sayfalarca mailler. Yani e, Sen Neler Yaşadın podcast'ta Hakan'ın konuk olduğu bölümde bunun üstüne biraz gitmiştik. Kendisiyle ortak noktamız, biz blok mesaj, uzun mesaj okuyamıyoruz. Bazen birbirimize verip şey deriz, ya sen okuyup özetini bana <laughs> söyler misin falan diye. Hatta bazen şöyle şeyler olur. O mesajı atan kişi arar sonra okumadın mı sana yazdım falan ve ben şey derim. E okumamı beklemiyordun herhalde. Ya bekliyor muydun? Gerçekten mi? Yani okuyacak mıydım ben onu? Ben içini döktün, yanlışlıkla buraya yazdım <laughs> zannettim falan derim yani. Çünkü o kadar uzun mesaj olmaz. Yani paragrafsız şeysiz laps diye böyle hani dökülmüş oraya. Şimdi buna kendi dünyamda şeyi ekleyebilirim. Ee, podcast üzerinden tabii ki çokça bana mail geliyor. Ve bazen elimden geldiği kadar hani okuyup cevaplamaya çalışsam da hatta kendi dünyamda mümkünse yirmi dört saat içinde, kırk sekiz saat içinde bir bakayım ve dönüş yapayım isterim. Ama bazen o kadar uzun şeyler geliyor ki ve bir yerine kadar okuyup şey diyorum, nasıl yani, gerçekten mi? Yani niye hayat hikayesini anlatıyor? Acaba benim merak ettiğimi zannediyor ol- Yok ya, olamaz. Yani sence merak ediyor olabilir miyim? Tanımadığım, hiç haberim olmayan, sadece açmış Spotify'da benim podcast'imi dinlemiş, yani onunla ilgili tek bildiğim şey bu ve hayat hikayesini anlatıyor falan. Yani insanları anlıyorum. Bir şeylerden tetikleniyorlar, etkileniyorlar, uzun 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 sayfalarca yazıyorlar ama e, bu şeyi e, cevap alma şeyini düşürüyor. Yani bana mesela ne kadar kısa, öz ve net bir şey yazarsan ben sana o kadar hızlı dönüş yapabilirim. Sonrasında benden bir şey istersen ya da bir şey sorarsan daha kolay cevap veririm. Ama sadece aklındakileri böyle günlüğüne yazar gibi yazıp gönderdiğin zaman e, yani benden bir şey beklemiyorsun diye algılıyorum. Bunu da buradan açıklamak isterim. O bölümde, Hakan'ın konuk olduğu bölümde Hakan'ın şöyle bir iddiası olmuştu. Çok iddialı geldi bana. Halbuki gerçek bir tarafı da var. Ghosting'i Türkiye'ye biz getirdik demişti. Çok iddialı bir şey bu. Ben şöyle e, bir değişiklik yapayım bu cümleye. Ghosting'i Türkiye'ye getiren ekipte biz de vardık. Tek başımıza getirmedik bence. Çünkü bu çok evrensel bir sorun. Yani özetle Bir şey anlatmak istiyorsanız, bir cevap bekliyorsanız kısa, öz, en güzel yazınızla tane tane yazarsanız ben size yirmi dört saat içinde dönebilirim. Bir de yazdığınız şeyin içinde şiir olmazsa sevinirim çünkü az önce yeterince bahsettim bundan. Ya da şöyle olabilir, gerçekten kendine güvenen, yani konuyla cuk oturan, alakası olan ve ben o şiiri okursam anlayacağıma çok inanan kişiler hala yazabilir. Hadi böyle de bir esneklik yaptım. <laughs> Ne kadar anlayışlıyım. Beş numara çok kısa bir şey, madde. Çok detay konuşmayacağım. Küfür. Küfürün her türlüsü. Gerçekten hiç hoşlanmıyorum. Yani kim kullanırsa kimseye de yakıştırmıyorum. Ee, bazen böyle YouTube'da falan bazı böyle içeriğini beğendiğim kişiler oluyor. Onların arasında bile böyle biri böyle çok küfür kullandı mı falan, ay, içeriği dinleyesim, anlayasım falan gelmiyor. Benimle ilgili bir konu. Sevmiyorum, hoşlanmıyorum, itici buluyorum, itiliyorum. E, cinsiyetçi küfür bilmem ne falan da ayırt etmiyorum. Her türlüsüne karşı böyleyim diyebilirim. Altı numara robot süpürge. Benim hiç robot süpürgem olmadı ve olmayacak diye de düşünüyorum. Çünkü zaten varlığına birazcık sinir oluyorum. Her ne kadar birçok insan ona sarılsa da, çok mutlu olsa da, almaya heves etse de ben benim gelecek vizyonumu bozduğu için robot süpürgeye yani küs gibi bir şeyim. Çünkü ben çocukken çok Richie Rich izledim. Airona vardı, robot hizmetçi ama sadece hizmetçi değildi yani. Richie'nin başı Amazon ormanlarında bile belaya girerse Airona'ya sinyal gönderiyordu. Airona uçak olup gelip Richie'yi kurtarıyordu falan. Yani bana doksanlarda böyle bir gelecek vizyonu yüklendi ve şu anda yani alsam kitaplığımın altını üstünü temizleyemeyecek bir robot süpürgeden, yani adı gereği robot süpürgeden bahsediyoruz. Bu beni gerçekten çok üzüyor. Bence robot süpürge insan ırkının utancı gibi bir şey yani. Ya bana Richie Rich'i izletmeyecektiniz ya da yani robot süpürgeyi yapmayacaktınız. Ya da böyle bir robot süpürge yer yer böyle Airona gibi insana dönüp kalkıp böyle kitaplığı çevirip arkasına alıp önüne alıp altına alıp kitapları falan da temizleyecek. Hep kitaptan gidiyorum çünkü yani her e, böyle eşyamı herhalde düşündüm. Yani ben böyle az eşya severim. Çok ortada bir şey sevmem. En kalabalık yer kitaplık. Kalabalık olunca ne oluyor? Toz topluyor. Toz toplayınca ne oluyor? Daha çok temizlenmesi gerekiyor. Ve dünya üzerindeki hiçbir robot benim kitaplığımı temizleyemiyor. Kaldın mı yine bana Rasocum? Ya işte o yüzden kendini sevmek bu hayatta yapabileceğin en iyi yatırım. Şimdi sıra geldi. Kaç olmuştu bir dakika? altı robot süpürgeydi. yedi numara.
Ay, bunda farklı isimleri var. Böyle takma tırnak, protez tırnak, nail art falan gibi bir segmentten bahsediyorum. Ama e, yine şiirde olduğu gibi bunun kendisine karşı değilim. İsteyen yine yaptırsın da ben böyle bunların çok göze batan, fışkıran, yani şuradan başlayıp şuraya kadar gelen, tabii ben bunu yaparken anlattım göstererek de yani siz görmediniz. Ya herkesin dünyasında şuradan şuraya kadar gelenden korkarım dediği bir santim vardır ya. Yani ben böyle fışkıran, o nail art üstünden bir şeyler dökülüyor, parlıyor, çıkıyor diken gibi. Yani uzun tırnak. Bu arada doğal uzun tırnaktan da ben korkarım. Gerçekten uzun süre bakmak istemem. Bir de bunun protezi ve böyle ucu bucağı belli olmayan şekilde protezi olduğu zaman gerçekten böyle hani e, kenara doğru e, kapanmak ve cenin pozisyonuna girmek gibi bir his kaplıyor e, beni. Bu tamamen benimle ilgili bir şey. Kesinlikle yaptıran herkese saygım var, yapanlara saygım var ama ben burada beni iten şeylerden bahsediyorsam burası da benim podcast'ım. Bunu da eklerim yani. Ben zaten takma olan çok şeyi, hatta her şeyi <laughs> sevmiyorum. İşte saç olur, kirpik olur, başka şeyler olur. Ama sorun zaten onların yapay ya da takma olması falan değil. Yani insanlar bir şeylere ihtiyaç duyabilir. Saçın yanar, bir şey olur. Hani onu kamufle edersin falan. Benim burada takıldığım şey ben bakınca anlamayayım. Hani ben estetikte ve botoksta falan da öyle yaklaşıyorum. Yani karşı değilim. Ha, kendim tercih etmiyorum belki ama karşı da değilim. Destekliyorum da. Ama böyle güzel olsun, kaliteli olsun, düzgün olsun. Hani iyi bir e- elin yaptığı bir şey olsun, usta birinin yaptığı bir şey olsun ki ben bakınca anlamayayım. Ben mesela bunu şey için de düşünürüm. Bu tek çocuk sendromu şey yapıyorlar ya bir ara böyle bizim zamanımızda çok kötülerlerdi. Tek çocuk olmasın, tek çocuklar sorunlu oluyor şöyle. Hayır ya. Yani sen çocuğunu öyle bir hani tek çocuk da olacaksa öyle bir büyüt ki ben sonra yirmi yaşında çocuğun karşısına geçtiğim zaman ona bakıp sen tek çocuksun herhalde diye bir yorum yapamayayım yani. E, onun da versiyonları var. Benim tek çocuk olup e, harika olan e, arkadaşlarım var. Yani bu, bunu böyle bir genelleyemeyiz. Yani olay benim dışarıdan bakınca o tespiti yapamıyor olmam. Estetikte de böyle, çocukta da böyle, kirpikte de şuradan şuraya kadar gelen ve bana böyle bana doğru geliyormuş ve bana bir şey yapacakmış gibi duran tırnaklar içinde böyle. Ya burada şöyle bir şeyi de fark ettim kendimde. Bir yüzleşmem gerekirse. Ee, hani psikolojide halo efekt diye bir şey vardır. Gerçi o pozitifte kullanılır. Hani birinde böyle pozitif bir şey görürsün ve sanki e, hayatındaki her şey o pozitifliktekiymiş gibi, o özellik e, sayesinde o kişi çok iyiymiş gibi görünür gözüne. Yani bazen birinin bir davranışı ya da işte kullandığı bir eşya bile, işte bir tarz bile olabilir. Ben de bunun negatifi, e, ters halo efekt geçerli oluyor o tırnaklarda. Yani bence kendime dönüp baktığım zaman e, yani Yalan yok yani, içeride bir yerde o tırnak buradan buraya kadar o parlak renkli o tırnağı yaptıran kişiyle ilgili kafamda hemen bir sürü başka özellikler de birleşiyor. Bu, bu güzel bir şey değil. Bu çok böyle ön yargılı, işte etiketleyen, ötekileştiren bir şey. Ve ben böyle birileriyle denk geldiğim zaman ki etrafımda da pek yok gibi bir şeydir. Yani <laughs> e, bilinçli bir şekilde mi seçiyorum yoksa benim yakın olduğum hiç kimse böyle şeylerle mi ilgilenmiyor bilmiyorum. Ya da o kadar profesyonel yaptırıyorlar ki anlamıyorum. Ee, yani işte ben onunla eğer böyle biriyle denk gelmişsem kendime mutlaka şu uyarıyı yapıyorum. Ra Selin, tırnaklarına bakma. Bakma, bakma, söylediğine bak. Konuya bak, konuya gel, konuya gel, masanın üstüne bak, başka şeylere bak falan diyorum kendime. Bunu da burada itiraf etmem gerekiyor. En azından farkındayım. Yani böyle bir çılgın bir tetiklenmem ya da o kişiye karşı davranışım falan değişmiyor ama yine de kafamda böyle bir senaryo oluşuyor. Evet, şimdi geldik sekiz numaraya. Krizleri reddedenler. Yani her şey okey ama kriz yoksa okeyciler de diyebilirim buna. Her şey iyiyken herkes iyidir. Dünya güzeldir, hayat güzeldir. Mesleğini seversin, kocanı seversin, aileni seversin falan ama şimdi bu kişilerle ilgili de şöyle bir şeyim var. Kriz yokken bu tutundukları bazı kimlikleri inanılmaz böyle yapışırlar ve bunu çok gösterirler, bağırırlar. İşte Instagram profillerine, bilmem nelerine bunları bas bas bağırarak yazarlar. Ama sonra o konuyla ilgili bir kriz çıktığı zaman da o durumu kötüleye kötüleye bir hal olurlar. İki tane yaşanmış örnekten bahsedeceğim. Şimdi e, bir tanıdığımız Instagram profili böyle e, tabii ki işte güller, kalpler bilmem nelerle birlikte Mickey Can'ın annesi, kocasının bir tanesi tarzında bir profil. Bakıcı işten ayrıldığı an, daha doğrusu bakıcı onları bırakıp kaçtığı an, annelik çok kötü bir şey, çok pişmanım falan diye ortalarda <laughs> dolaşıyor gibi bir krizden bahsediyorum. Yani hani e, annelikse konu sadece çocuğun bir işte yirmi dört saat full time bakıcısı varken hani annelik olamaz o yani. Hani hastayken de annesisin, bakıcı kaçınca da annesisin. Yani her şekilde hani artık dönüşü olmayan bir yol gibi bir şey. Diğer bir örnek yine tanıdığımız bir e, doktor. E, tüm gün hastanede sürekli poz verip işte Instagram'a koyup işte storyler atıp hani biz böyle bakıp şey diyorduk ya, yani hani bunu işten mi attılar acaba? Hastanede öyle dolaşıyor, izin veriyorlar. Hani Böyle Steve Jobs da okulu bırakmıştı ama okul ona izin vermişti ya, gel istediğin derslere gir takıl. Hani buna da öyle mi yapıyorlar acaba <laughs> falan diyorduk. Yani çünkü e, bir doktorun bu kadar zamanı olamaz diye biliyorum. Yani diğer doktor arkadaşlarımdan da. E, işte böyle profiline böyle şık şık şeyler yazıyor, doktorluğu bilmem nesi ve bütün paylaşımlarında doktor üniforması var. Ama bir pandemi olur ya da başka bir şey olur ya da böyle bir kriz çıkar. Ay bir ağlar, bir doktorluk üzerine konuşur. İşte çok kötü bir seçim, yanlış yaptım ben, berbat bir meslek, insan olan bunu <laughs> yapmaz falan diye ağlamaya başlar. Şimdi bu kişilere bu iki tane örnekti, yani bunu her şeye koyabilirim. Ee, onlara böyle bir derin bir nefes alıp üçe kadar saydıktan sonra tekrar etmelerini istiyorum. Hayatın içinde krizler de vardır. Yaptığım her şeyin kötü bir tarafı olabilir. Kötü hissettiğim günler olabilir. Yani hayat sadece güzel günlerden ibaret değildir. Zaten o krizler olmazsa hayat olmaz. Yani krizleri dışlamak nedir ya? Çok ayıp olmuyor mu? Çok ayıp. Yani en azından bize göstermeyebilirsin, çaktırmayabilirsin. Yani ben sana şey demeyeyim sonra <laughs> ama düne kadar yani story üstüne story, story üstüne story geliyordu. Ne oldu ya? Ne oldu? İş mi verdiler sana? Aa, sana iş mi yaptırıyorlar ya falan desem çok ayıp olmaz mı? Onun yerine arkamı dönüp kaçıyorum. Ve geldik dokuz numaraya. Şöyle özetleyebilirim. Bunu da çok uzun uzun anlatmayacağım. Et. Ben etsiz doymam. Et. Et. Ben et severim. Etçiyim ben. Et olmadan doymam ki ben. Aa, et yemiyor musun? Aa, ölmüyor musun peki? Hafızan gitmedi mi? Et. Ben etçiyim. Et olmadan doymam ben. Evet. E, bunların bir de şeyi vardır. Domates bile doğrayamam. Yani yumurta bile kıramam ama mangalda çok iyiyim. Okey. Okey, başarılar diliyorum. Ama bunu böyle ilan etme, tekrar etme, üst üste tekrar söyleme. Ee, bilmiyorum ki ya, belki dinleyen birileri biliyordur. Yani böyle olunca wow, bu sene Oscar'ı sen aldın o zaman falan gibi bir şey oluyor mu? Yani hani benim ortalarda şey gibi dolaşmam gibi. Havuç, havuç severim. Havuçsuz yemek oturmam. Havuç olacak, salatası olacak, keki olacak, havuç, havuç olacak. Ay, kendimi tavşan gibi hissettim. <laughs> Yani bilmiyorum. O yüzden bu maddeyi de böyle çok uzun uzun anlatmayacağım. Ee, buradan kendilerine selamlar. Ve geldik son maddeye. Bizli konuşan ama toplamda sadece bir kişi olanlar. Biz, biz, biz böyle yaparız. Biz yaptık mı? Biz gittik mi? Biz, ya siz kimsiniz? Pardon. Yani tarikat falan mısınız? Nesiniz? Arkanda kimler var? Ceketinin altında biri mi var? Tek bedene sıkışmış bir ruh grubu musun? Nesin sen? Bütün reenkarne grubunu topladın karşıma mı? Sen kimsin ya? Siz kimsiniz? Pardon bak yine sen diyorum ama yani siz kimsiniz?
Ee, ben bunu bir iki kere yapmıştım. Yani biz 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 dedikleri pa- pardon yani biz derken ben yani işte ben işte ben yaptıklarım falan diye böyle saçma açıklamalar olmuştu. Ee, bu da beni itiyor. Evet. Ee, sanırım bu bölümün sonunda bir şarkı önerecek olsam Sezen Aksu'dan Karşıyım Alayına Karşıyım Var mı adlı eseri önerebilirim. İsteyenler açıp dinleyebilir. Çok da sevdiğim bir şarkıdır. Sözlerine de çok katılıyorum. Ama bölümün sonuna eklemekle uğraşamayacağım. Siz yine benim normal kapanış müziğimi göreceksiniz. Ee, bu da benim yani e, hakkım zaten. Neden? Çünkü burası benim. Her şey benim. Co-productor, işte e, rejisör, e, yatırımcı, her şey benim. Bu yüzden de bu söylediğim her şeye de hakkım var. Evet, karşıyım, itici buluyorum, hoşlanmıyorum. Bazıları yasaklansın diyorum. Ama ne kadar rahatız ki, ne kadar özgürüz ki kendi dünyamda bunları sağlayabiliyorum. Bu çok güzel bir şey. Bir de yani başkaları bunu istediği kadar yapsın ya. Bana ne ki? Hani tetiklenmemek de güzel böyle şeylerden. Sevmiyorum, beğenmiyorum, itici buluyorum ama okey, okey. Bu da beni mutlu ediyor. Şey hissettiriyor. Kendi üzerinde çalışınca son, sonunda böyle güzel bir sakinlik ve huzur alıyorsun ya. Yani boşa gitmiyor o çalışmalar, kendine bakmalar, e, hemen böyle bir şeyi etiketlemek ya da böyle itmek ya da o kişilerin üstünü çizmek zorunda kalmıyorsun. Yani okey, hani onlar da öyle kişiler, ne yapalım deyip böyle gelip dalgasını geçebiliyorsun diyerek bu bölümü burada bitiriyorum. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.